16 Eylül saat 00:56. Bolu Dağı Kaynaşlı Yeşiltepe Köyü Kadir Kaya'ya ait ev tekrardan yanmaya başladı. Alıyorum hocam.
Onu daha geri al onu şeye, daha duvarın dibine doğru çek.
Hiç inanılacak gibi gelmiyor ama arkadaşlar, ev yine 6. kez kendi kendine yanıyor. Maalesef.
Durum aynı göründüğü gibi işte 2014'te girdim ben bu eve. 2020'de bu ev tekrar yandı. 2020'den sonra bu ayın 20'sinde bir yanmaya başladı. Bu vakite kadar bu evde devamlı yangın çıkıyor. Bazada tutuşuyor, gardırobı tutuşuyor, duvar tutuşuyor. Yani mesela bu akşam şeyden tutuştu. Tuvalette banyonun olduğu dolaptan. 6 defa yangın çıktı bu evde. Belirlemeyen nedenlerden. Ve şu an ev kullanılmaz hale. Şu an kalacak yerim de yok. Elektrik tesisatı incelendi. Gereken elektrik tesisatı inceledi yani yok. Elektrik tesisatı ilgili değil. Kimisi gaz diyor, kimisi define diyor, kimisi yatır diyor, kimisi üç harfli diyor. Yani bu şekilde söylentiler var. Ya kesinlikle düşman bile bu şekilde yapmaz zaten.
Parça parça sökeceğiz. Başlangıç noktası bu dolabın olduğu yer. Yani itfaiye falan geldiğinde zaten elektrik açıktı abi, elektriği onlar kapattılar. Hani biz
Burası. Banyoyla tuvaletin olduğu yer. Yok şimdi şeye gidiyorum, siz geliyor diye geri dönün.
Tahmini hasar nedir burada? Eşya.
Abi dün akşam haber geldi. Buraya geldik. Buraya geldiğimizde zaten yangın daha yukarıya ulaşmamıştı. Video kaydında da görmüşsünüzdür zaten. Yangının buradan ön tarafa erişmesi bir dakika sürmedi yani. Çok hızlı bir şekilde alev aldı.
İtfaiyeci arkadaşlar geldi o esnada, müdahale ettiler. Önce içeriden müdahale ettiler. Daha sonra buradan müdahale ettiler. Buradan müdahale ettiklerinde içerisi tekrardan yandı. Sonra tekrardan içeriye girdiler. Tekrardan oradan müdahale ettiler. 1,5 saat kadar bir söndürme çalışmaları oldu. Komple yandı. Banyodan alışıyor bu sefer. Herhangi bir elektrikle alakalı vesaire bir şey de yoktu. Haricinde yani gelen yetkili arkadaşlar da aynı kontrolleri yaptı, aynı şeyleri söylediler. Ama resmiyette ne diye bir kayda geçecek onu biz de bilmiyoruz. Bu
Çok teşekkür ederim. Bir şey diyor musunuz? Kezan başka. Emrah diye bir çocuğumuz varmış.